Mısır'da kurulan Türk İslam Devletleri. Tolunoğulları Devleti, 868 ila 905. İhşidiler, 935 ila 969. Eyyubiler, 1171 ila 1250. Memluklular, 1250 ila 1517. Tolunoğulları Devleti, 868 ila 905. Ahmed bin Tolun tarafından Mısır'da kurulmuş ilk Müslüman Türk devletidir. Mısır'a naip olarak gönderilen Tolunoğlu Ahmed, Abbasi Devleti'ndeki siyasi istikrarsızlıktan yararlanarak bağımsızlığını ilan etmiştir. 884'te vefat eden Tolunoğlu Ahmet'in yerine geçen oğlu Hümareveyh zamanında Tolunoğulları en parlak dönemini yaşamıştır. Taht kavgaları nedeniyle devletin yıkılış süreci başlamıştır. Mısır'da karışıklıkların devam ettiği 905 yılında Abbasi ordusu Mısır'a girerek Tolunoğulları hakimiyetine son vermiştir. Tolunoğulları tarafından yaptırılan Tuluniye Camisi ise Mısır'da Türk usulü yaptırılan ilk cami olup aynı zamanda minare geleneğini burada başlatan mimari bir eserdir. İhşidiler, 935 ila 969. Mısır'da kurulmuş ve Suriye'de hakimiyet kurmuş Müslüman Türk devletidir. Bu devletin adı, kurucusu Muhammed bin Tuğç'a verilen İhşid unvanından gelmektedir. Muhammed bin Tuğç, 935'te Mısır'a vali olarak tayin edilmiş ve böylece Mısır'da İhşidiler dönemi başlamıştır. Türkler ilk kez bu dönemde kutsal topraklar yani Hicaz bölgesi üzerinde hakimiyet kurmuştur. Fatımiler 969 yılında Fustat'a girmiş ve İhşidiler devletine son vermiştir. Tolunoğulları ve İhşidilerin kısa ömürlü olmasının en büyük sebebi yöneticilerin Türk, halkın Arap olmasıdır. Eyyubiler, 1171 ila 1250. Mısır'da kurulmuş Orta Doğu, Hicaz, Yemen ve Kuzey Afrika'da hüküm sürmüş Müslüman Türk devletidir. Devlet adını hanedanın kurucusu Selahaddin Eyyubi'nin babasından almıştır. Selahaddin Eyyubi, Zengi Atabeyi Nureddin Mahmud Zengi'nin en büyük yardımcılarından ve emirlerinden biri olmuştur. Fatımi Devleti'nde vezirlik yapan Selahaddin Eyyubi Nureddin Zengi'nin teşvikiyle 1169 ila 1171 yılları arasında Mısır'daki Fatımi rejimini yavaş yavaş etkisiz hale getirmiştir. Daha sonra Fatımi hilafetine son vererek Mısır'da Abbasiler adına 1171'de hutbe okutmuştur. Nureddin Zengi'nin ölümü üzerine Selahaddin, 1174'te Suriye'ye hakim olmuştur. Haçlılara karşı başarıyla mücadele eden Selahaddin Eyyubi, 1187 yılında meydana gelen Hıttin Savaşı'nda Haçlıları büyük bir yenilgiye uğratmış ve Kudüs'ü fethetmiştir. Bu zafer 3. Haçlı Seferi'nin düzenlenmesine neden olmuştur. Selahaddin Eyyubi, 3. Haçlı Seferi'ne karşı İslam dünyasını başarıyla savunmuştur. Mekke ve Medine'ye önem veren Selahaddin Eyyubi, Hadimül Haremeyn, yani Mekke ve Medine'nin hizmetkarı unvanını kullanan ilk hükümdar olmuştur.
Selahaddin Eyyubi'nin ölümünden sonra ülkede taht kavgaları ve iç karışıklıklar yaşanmıştır. Memluklular etrafında toplanan muhalifler 30 Nisan 1250 tarihinde Sultan Turan Şah'ı öldürmüş ve böylece Mısır'da Eyyubiler devri sona ermiştir. Memluklular, 1250 ila 1517. Mısır'da kurulmuş ve Suriye ile Hicaz'da hüküm sürmüş Müslüman Türk devletidir. Mısır'da Eyyubi ordusundaki Türk asıllı azatlı emirler tarafından kurulan Memlukluların ilk hükümdarı Aybek'tir. Memluklular asker olduklarından askeri bir yönetim kurmuşlardı. Yönetimin başında ve kilit noktalarda yüksek dereceli emirler bulunurdu. Sultan da bu emirlerden biri olmuştur. Genel olarak Memluklularda hükümdarlık babadan oğula geçmezdi. Sultan Kutuz döneminde İslam dünyasını tehdit eden Moğollara karşı 1260'da Ayn Calut Savaşı kazanılmış ve Suriye'nin büyük kısmı Memlukluların eline geçmiştir. Böylece Memluklular, İslam dünyasının en büyük devleti haline gelmiştir. İlhanlıların 1258'de Abbasi devletini ortadan kaldırması üzerine Sultan I. Baybars, Abbasi ailesinden birini halife ilan ederek Abbasi hilafetini Mısır'da yeniden kurmuştur. Böylece hilafetin koruyucusu sıfatıyla bütün İslam dünyası üzerinde nüfuz sahibi olmuştur. Sultan Baybars hükümdarlığı döneminde İlhanlılar ve Haçlılarla başarılı bir şekilde mücadele etmiştir. Memluk Devleti, Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferi sonucunda 1517'de sona ermiştir.